Arkadaşlar Sümela'ya gitmek için
Hazreti Meryem'in bana burada bir ev yapın diyerek onlara seslendiğini Allah kıyamet günü şöyle diyecek.
yine bir parkur bizi bekliyor. <laughs> Önce oradan değil mi? Arkadaşlar Sümela'ya gitmek için araçlara biniyorsunuz. Otoparka bırakıyoruz aracımızı. Sonra araçlara binmek için buradan bilet alıyoruz. Gidiş dönüş 70 TL. Oradan götürüyorlar. Götürüyorlar bir de getiriyorlar. Şu araçlar.
Aya Varvara Kilisesi.
Önce oradan değil mi? Aya Varvara Kilisesi. Neyse, yola bakın arkadaşlar. Gelenler bilmiş bilirler zaten. Gelmeyenler için gösterelim. Korkuluklara yaslanmak tehlikelidir diyor. Şu korkuluklardan bahsediliyor. Nasıl buralara mabet yapmışlar arkadaşlar ya. Neden acaba? Kilise burası kapalı.
Bir daha gitsene, bir daha.
Sen bizim yanımıza gelsene. Daha hiçbir şey yok.
Şuradan şu yoldan gidiyoruz. Yine bir parkur bizi bekliyor. Değil mi canım?
Evet. Alıştık artık biz Karadeniz'de.
Allah'tan ki havaları güzel. Şu an yağmur çiliyor.
Ay geldiler de gel.
Biz Trabzon'dan geleceğiz, orada.
Taş düşebilir. Ay da çıkabilir.
Parkuru açtık arkadaşlar. Çok zorlu bir parkurdu. Tepe tırmanıyorsun.
Daha bitmiş, daha bitmiş değil.
Tepeye tırmanıyorsun arkadaşlar.
Ha.
Arkadaşlar konuşamıyorum. Ah. Ay. Görüyor musunuz? Ta şuraya çıkılacak daha.
Hepsi yukarıda.
Yok, aşağıdan gelenler bak daha geldiler.
Gökhan biz çıktık. Artık her yer kırıldı.
Ya önüne bak arada bir.
Burası kütüphane. Burası kütüphaneleriymiş.
Annem. Evet. Biraz yavaş güzel.
Şurada bir şömine var. Burada da bir kütüphane. Şurası kiler. Yiyeceklerini muhafaza ettikleri yer. Öğrenci odaları.
Tahta resmedilmiş, etrafında inananlar yer almakta ve mahşer günü betimlenmektedir. Aziz Luka'nın resmettiği Hazreti Meryem ve Çocuk İsa ikonasının uçarak Trabzon'da bir dağa girdiğini, sonrasında ise Hazreti Meryem'in bana burada bir ev yapın diyerek onlara seslendiğini rüyalarında görürler. Trabzon limanında karşılaşan keşişler, Hazreti Meryem'in rüyalarında onlara tarif ettiği Maçka Altındere Vadisi'ndeki Karadağ'a geldiklerinde ikonayı burada bir yerde bulacaklarını düşünürler ve dağın eteklerinde konaklamaya karar verirler. Sabah olduğunda kendilerini bir mağaranın önünde bulurlar. Mağaranın içine girdiklerinde Aziz Luka'nın resmettiği ikonayı karşılarında görürler. Buradaki mağarayı kiliseye dönüştüren keşişlerin ölümlerine kadar burada yaşadıkları ve aynı anda öldükleri, ölümlerinden sonra da buranın manastıra dönüştüğü rivayet edilir. Sümela da bugünkü adını tam da bu dağdan alır. Karadağlar Latince Oras Melas anlamına gelir. Zamanla Soumelas olarak söylene gelen bu söz Sumela'ya, hatta günümüzde de Sümela'ya dönüştü. Rivayetlere göre İmparator Anastasios döneminde kiliseye yeni yapılar eklenir. İmparator Justinianus döneminde de General Belisarios tarafından yapıdaki eklentilere devam edilir. Bilimsel bulgulara göre manastırın ilk yapım evresi 13. yüzyılda Trabzon Komnenoslar İmparatorluğu döneminde başlar.
1461 yılında Trabzon, Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilir. Osmanlı İmparatorluğu tüm dinlere saygı geleneği ve bölgedeki barış ortamının bozulmaması için manastıra özel ihtimam gösterir, fermanlar çıkartır. Sümela en büyük mimari gelişimini Osmanlı İmparatorluğu döneminde gösterir. Şehzade Yavuz Sultan Selim, 1489 yılında Trabzon'a vali olarak tayin edilir ve bu dönemde de manastırla iyi ilişkiler devam eder. Hatta Yavuz Sultan Selim tarafından kütüphane bölümleri inşa ettirilmiş ve buraya birçok kitap ve üç kollu altın bir şamdan hediye edilmiştir. 1919 yılından sonra siyasete karışmaya başlayan manastırın 1923 yılında boşaltılmasıyla özel ve dini nitelikli eşyalar Sümela yöneticileri Kur'an-ı Kerim'in Maide suresinin 116. ve 117. ayetleri şöyledir. Allah kıyamet günü şöyle diyecek. Ey Meryem oğlu İsa! Sen mi insanları Allah'ı bırakarak beni ve anamı iki ilah edindin? İsa da şöyle diyecek. Seni bütün eksikliklerden uzak tutarım. Hakkım olmayan bir şeyi söylemem benim için söz konusu olamaz. Eğer ben onu söylemiş olsaydım elbette sen bunu bilirdin. Sen benim içimde olanı bilirsin. Ama ben sende olanı bilemem. Şüphesiz ki yalnızca sen gaybları hakkıyla bilensin. Ben onlara sadece bana emrettiğin şeyi söylerim. Benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin. Türkiye
Bunlar hep şeyler. Hep eski şeyler bunlar ya.
Bak burası şey.
Bak işte burası şu anda kapalı amasına.
Biraz önce seyrettiğimiz şeyler.
Bundan sonra hep yazılar yazmışlar, hep şey yapmışlar. Hep heykel.
Neden diyor bir sesler varmış görüyor musun?
Resimler varmış değil mi orada da?
Evet, burada da resimler varmış.
Tabii zamanla her şey tahrip oluyor. Bir de bu keşfedilene kadar bir zaman geçiyor.
Yani evet.
İnsanlar da yapıyor bunu Vural. İnsanlar da zarar veriyor.
İnsanlar yapmış. Ama bunlar hep yeni yapılan binalar. Yani şey yapılan binalar. Anla.
Ama şuradaki mesela resimler falan yeni değil ki.
Eski tabii onlar. Ya bak. Ya aslında burası Çanakkale. Oradan da bağırtılar herhalde.
Evet. Restorasyon var.
Flaş kullanmıyoruz.
Ama hep yüzleri, şimdi hep yüzleri silmişler çoğunu. Çünkü İslamiyet'te
Aynen.
yok ya.
Daha da eski. Müze olmadan onlar yazıyor.
Bunları kazımışlar, resmen heykel yapmışlar ya.
Hepsi aynı ya, aynı zaten.
Orijinalini de bizimkiler yaptılar mı acaba? Oradan değil ya, oradan değil. Bu tarafa gideceğiz. Çıkışa gitmemiz lazım. Çıkışa gidip karşıya geçmemiz lazım.
Yani insanlar her şeyi değerlendirmişler burada. Keşke bir şeyler yapmışlar. Ama çok esaslı bir tadilat görmüş.
Fatih Sultan Mehmet zamanında çok fazla iş yapılmış burada.
Evet.
Tıkandı.
Tabii ki. Şöyle bence buyurun arkadaşlar.